Melisa Hanım, dün e, bir seminerimize katıldınız. Yaşlılara nasıl davranılır? Yaşlılarla iletişim üzerinde bir seminer gerçekleştirdik. Siz de bu seminere katılan, Bay Jerry de katıldı biliyorsunuz. E, sizin üzerinizde nasıl bir etki bıraktı?
İlk önce yani böyle bir e, toplantıda bulunduğum için çok mutlu oldum. Çok ilginç konular e, değindi. Tabii ki yani hepimiz yaşlanacağız. E, ilk önce ilerisini düşünmek gerekiyor. Böyle bir kurum sağladıkları için de gerçekten e, kendilerini tebrik ediyorum. Güzel bir şey. E, yaşlılarımızı her zaman desteklememiz lazım. E, onların e, bizim desteğimize ihtiyacı var. Tabii ki çok yerlerde görülüyor, ediliyor, güzel davranmıyorlar, etmiyorlar. Ama dünkü dinlemiş olduğum e, olay çok harikaydı. Allah razı olsun o kişilerden.
Evet.
E, bu konuda ne diyeyim? Her zaman var olsunlar, her zaman yaşlı e, insanlarımıza destek olsunlar. E, çok güzel bir kurum. İnşallah.
Biz dün de şunu da yaptık. Hani bizim e, büyüklerimiz misafiri kapıda ağırlarlarmış, ikramda bulunurlarmış.
Evet,
Giderken de bir hediye takdim ederlermiş.
evet.
Biz de o geçmişimizi, büyüklerimizin bize verdiği terbiyeyi biz onu dün orada yansıtmaya çalıştık. Sizin üzerinizde böyle bir hizmet nasıl organizasyonu değerlendirebilir misiniz?
Nasıl organi? Yani çok güzel oldu tabii ki dediğim gibi nasıl?
Yani simitimizin tadı güzel miydi?
Çok güzeldi, çok yani çok güzeldi gerçekten.
Salep iyi miydi? Verdiğimiz hediyelere baktın mı?
Tabii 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 baktım baktım.
Yani e, hediyeleri evde kullanabilecek hediyeler mi?
Tabii ki tabii ki çok güzeldi.
Değil mi? Yani boşa gitmesin amaç.
Allah razı olsun. Yok yok tabii ki yok. Ee, gerçekten güzel bir organizasyondu. Ee, güzel ağırlandık, güzel e, hediye hani hediye de çok güzeldi. Allah razı olsun. Düşünmeleri yeter.
Evet.
Bizi orada kahve olsun, salep olsun hepsi birbirinden güzeldi.
Evet.
Güzel insanlar vardı.
Evet.
Çok mutlu oldum orada bulunmakta.
Evet. Yani biz o salonu doldurmak için uğraşmadık. Seçici davrandık.
Anladım.
Yani özellikle yani bu bazı arkadaşlar oradan keşke dolsaydı. Biz keşke doldurmak değildi. Biz orada üç kişinin kalbine nakşedelim daha iyi. Mesela çocuk plaket verdi doktor hanıma.
Aynen, aynen. Hı.
Mesela o e, o manzarayı nasıl buldunuz?
Çok güzeldi. Gerçekten çok harikaydı.
Yani çocuk için çok harika bir iz. Değil mi?
Evet, evet, evet mutlaka.
Anısı oldu.
Ya gözlerimiz doldu. Küçük bir çocuk bir de öyle güzel konuşmasını dinledim.
Evet. Evet.
Yani bravo gerçekten Allah e, hepimize öyle hayırlı evlatlar nasip etsin.
Evet.
E, güzeldi, ortam çok güzeldi. Yani daha e, geldiğim için de çok memnun oldum.
Yani o toplantı içerisinde bir tane çocuk vardı, o çocuk.
Ne kadar güzel.
Gazetecilik ruhumdan evet bu çocuk bunu hak ediyor.
Aynen. Evet, evet hak ediyor.
Çocuk da hakikaten de haddinden fazlasını verdi.
Evet,
Konuşmasıyla, özgüveniyle, değil mi?
Evet, çok güzeldi.
Çocuğun unutulmayacak bir anısı oldu diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Yani yani o yaşta o çocuğun oraya çıkıp da e, plaket vermesi, konuşması gerçekten çok güzeldi.
Yani ufkuna bir şey serptik yani. Evet. O zaman bu gazetecilikteki farklı bakışımız ispat etmiş olduk, değil mi?
Çok gurur duyduk. Evet, aynen, aynen.
Peki. Çok teşekkür ederim. Ee, Almanya'da buluşmak üzere.
Ben teşekkür ederim. İnşallah beklerim. Sağ olun. İyi günler.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.